Sizler bu görevi seçtiniz ve geldiniz. Söyle onlara Eda. Şimdi sizlere farklı bir konudan bahsedelim. Özellikle sizlere hastanelere çok fazla gitmemenizi, özellikle hastanedeki hastalıkların birbirleriyle etkileşime geçerek farklı salgınların oluşabileceğini, özellikle dizanteri salgınının yakında başlayacağını söylemiştik. Masal gibi geliyor değil mi anlattıklarımız? Ama tekrar tekrar hatırlatalım. Dizanteri salgınının tekrar çıkmasıyla insanların korkusu iyice artacak. Birbirinizden zaten uzaklaşmıştınız, iyice uzaklaşacaksınız. Ama özellikle hastanelere gitmeyi çözüm sandığınız şu günlerde hastanelere gitmek yerine doğal yöntemlerle evinizde kalın. Zira hastanelerde mutasyon ve evrimleşme, virüsler arasındaki değişim ve başkalaşım başladı. Nereden nereye konuşuyorsunuz Eda Hanım? Bir sağlıktan giriyorsunuz, bir uyarılardan giriyorsunuz, bir de ayetlerden giriyorsunuz. Ne olduğunuz belli değil diyenler de var. Onlara de ki burada bir kalıp arama. Anda gelene anda razı ol. Tartışmanız olmasa iyi insansınız Eda Hanım ama hiç tahammül edemiyorsunuz eleştirilere. Neden böyle bir yapınız var? Siz meleklerle konuşuyorsanız onların size bunu söylemiş olması gerekirdi diyorlar. Onlara de ki Eda, sizler meleklerle beni karıştırıyorsunuz. Onlar melek, ben Eda'yım. Ben melek değilim. Ben kusursuz ve mükemmel de değilim. Ben değişmeye çalışıyorum, çaba harcıyorum ama sizler kötülüklerinizden, kibrinizden arınıp gelmiyorsunuz. Eğer iyi niyetle gelmiş olsaydınız, eğer gerçekten hakikatin bir noktasını merak etmiş olsaydınız, sizlere davranışım böyle olmazdı de. Zira sizlerin niyetlerini okuyabildiğim için sizlere göre muamele ediyorum de. Onlar anlayacaktır. Hissiyatların bu kadar kuvvetliyse git medyum ol, para kazan, burada ne işin var diyenler de var. Onlara de ki Eda, ben ne medyumum, ne kahinim, ne de şair. Bizler Rabbimizin sözlerini, ayetlerini, onun kelamlarını parayla satanlardan değiliz. Onun kelamlarını hediyelerle satmayız. Onları anlatırken bir karşılık beklemeyiz. Çünkü bizler biliriz ki Rabbimizin katında karşılık yoktur. Karşılıksız, gönülden, kalple, sevgiyle yapılır her şey. İşte siz bunu akledemiyorsunuz. Öğrenmişsiniz alma verme dengesi. Alma verme dengesi var mıydı sence evrende? Sen karşılıksız yaparsın, Rabbin zaten en güzelini verirdi sana. Ama öyle bir kandırdınız ki kendinizi, her şeyden karşılık bekler oldunuz. Selamı bile karşılık alamayınca vermez oldunuz. Hakkın selamı değil miydi verdiğiniz Rabbimizin selamı? Karşılık mı görmeliydiniz illa? Yoksa gönülden kalpten edilen bir selamın rahmeti ulaşmaz mıydı sana? Söyle onlara Eda, neden şaşırıyorlar ki? Özellikle şiirsel konuştuğun her yerde şaşkınlıkla izliyorlar seni. Görüntülü yayınlarımız rahatsız etmeye başlamış bazılarını. Bahaneleri kalmıyor artık. Çıkamıyorlar karşına, konuşamıyorlar. Ya bir açığımı söylerse ulu orta diye. Onlara de ki Eda korkmayın. Ulu orta açıklarınız söylenmez. Bizler bunları Eda'ya okutturmayız. Zira Eda'da keramet yok. Bilin ki keramet Rabbimizin katından indirilendir.
Şahit olun bu dediklerimize. Özellikle sizlere bir ipucu daha verelim. Özellikle denizlerdeki değişimi, özellikle denizlerin ısınmasını ve alacağınız alametleri söylemiştik. Özellikle bunlardan çıkarmanız gereken bir ders olduğunu da söylemek isteriz. Denizlerin hikmetini, faziletini de bilemediniz. Denizlerin sizlere bir hediye olduğunu, Rabbimizin gerçekten denizleri neden yaratmış olduğunu yakında öğreneceksiniz. Denizlerin hikmetini ve faziletini öğrendiğinizde denizlere olan bakış açınız da değişecek. Sizler sanıyor musunuz ki evrende yaratılan şeyler öylesine yaratıldı? Evrenin tamamen bir dizayn ve oluşum içerisinde olduğunu bilin. Her şey bir plan dahilinde oluşmuştur. Hiçbir şey öylesine kendiliğinden oluşmamıştır. Rabbimiz öyle mükemmel bir sistem inşa etmiştir ki bu sistemden bir tanesini çıkardığınız an tüm sistem yıkılır ve yok olur. İşte böyledir hakikatler. Puzzle'ın bütün parçaları birleşmelidir. Hakkın rahmetinde buluşmalıdır her şey. Işığın sonunda ışık yeniden başlamalıdır. Marifetin edada olmadığını anlayacaksınız. Biraz daha sizlere Rabbimizin kelamlarından iletelim o halde. Gafletinden uyanamayanlara bir önerimiz var Eda. Onlara de ki özellikle bu akşam yatmadan önce kalpten dualarınızı edin. Rabbimizden size yol göstermesini isteyin ve sizler kalbinizi, ruhunuzu Rabbimize açıp yolunuzu ondan dileyin. O vakit mutlaka bir cevap gelecektir sizlere. İnanmazsanız inanmayın. İnanmak zorunda değilsiniz. Ama kalplerinizi açın. Kalplerinizi açarsanız huzur bulur kalpleriniz, ruhlarınız. Sizler mana alemine yolculuğa başlarsınız. Tekrardan akletmeye ve tekrardan duymaya başlarsınız hakikatin ezgisini. Nereden geldiğinizi hatırlarsınız ve döneceğiniz yeri hatırlayıp iyiliklerde yarışırsınız. Şahit olun bu dediklerimize. Paranın alamayacağı şeyler açıklayacağız sizlere. Onlara söyle Eda, yoldaşların o kadar güzel ilerliyor ki onların bu kadar hızlı ilerleyişi rahatsız ediyor bazılarını. Eda'yı susturacaktık ne güzel ama başkaları da çıktı. Sayıları gün geçtikçe artıyor. Rahatsız olmaya başlıyoruz. Biri susuyor, biri başlıyor. Biri olmazsa diğeri devam ediyor diyorlar. Onlara de ki bizler ne biteriz ne de azalırız. Bizler Rabbimizin izniyle çoğalacağız. Işıktan hızlı yayılacak hakikat. Rabbimizin ilmi kuşatacak her yere ve onun ilmiyle kuşatılan her yerde bir halka ve birlik oluşacak. Bu halkanın adı hakikat halkasıdır. Bu Rabbimizin halkasıdır. Bu onun başladığı, onunla olan yolculuğumuza onunla bitirme yolculuğudur. Söyle onlara Eda. Üveys zikrini mi çektiniz Eda Hanım? Bu frekansı nasıl yakaladınız diyenler de var. Onlara de ki Eda, zikri hep anlatıyoruz. Özellikle sizlerin zikir çektiğinizi ve bunu insanlardan sakladığınızı ve özellikle kendinizde bazı açılımlar yaşadığınızı sananlar da var. Rabbimiz şahit olsun ki, yoldaşlarımız şahit olsun ki onların hiçbiri zikir çekmedi.
Bizler onlardan böyle şeyler istemedik. Bizler onlara böyle şeyler anlatmadık. Onlar sadece Rabbimize sözlerini verip ona kalpten dua ettiler. Kimse sayılı, şemalı, şekilsel bir şeyler yapmadı. Bizler sadece zaman zaman onların sağlıkları için açlık oruçları istedik. Su oruçları istedik. Bu da onların sağlığı içindi, ilimleri için değildi. İşte sizler bunu anlamak istemiyorsunuz. İlim inançla olur. İlim sadakatla olur. İlim korkusuzca ilerlemeyle olur. İşte siz burayı anlamıyorsunuz. Sizler pazarlığınızla her şeyi Rabbimize yaptırabileceğinizi sanıyorsunuz. Evet, Rabbimiz yapar. İsteklerinizi kırmaz, yardım eder. Ama bu siz doğru olduğunuz ya da doğru şeyi yaptığınız için değil. Bu Rabbimizin merhametli olmasındandır. Bu Rabbimizin size kendini hatırlatması içindir ama sen anlamazsın. Zikir çektim oldu sanırsın. İstedim oldu sanırsın. Sen bilmezsin ki Rabbim seni kıramaz. Rabbimin sana yardım etmesi onun lütfundandır, bil isteriz. Gözlerinin iyice kaymaya başladı <laughs> Eda. Özellikle insanların bazıları kadın transa geçmekten gözlerini kaybedecek yakında demeye başladı. Onlara de ki özellikle Eda'nın yorgun olduğunu ama yine de mesajları okumasını bu gece ondan istediğimizi söylemeliyiz. Hepinizi güldürebildiysek ne mutlu. Lakin gerçekten sizler hala Eda'nın şekline şemaline bakmaktan mesajları okuyamıyorsunuz. Üzülerek söylemeliyim ki Eda, artık okumanı bitirmeni istiyoruz. Çünkü seni dinleyenlerin birçoğunun uykusu geldi ama çıkamıyorlar. Yarın işe gidecek olanlar, işleri olanlar var. Hatta aralarından bazıları hasta. Onların özellikle dinlenmesini ve Rabbimizle konuşmasını istiyoruz. Şifayı Rabbimizden istesinler. Çünkü O en güzel şifa verendir. O en güzel huzurdur. Onun huşusunda kaybolursan bir kere ne hastalık kalır ne rahatsızlık. Öyledir.